Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda index, index P H P yani P H P e, ana sayfa P H P kodlarıyla yazılmasını e, göstereceğim size. Bize ne gibi bir yarar oluyor bunun, onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi bakın, bu normal e, H T M L dosyalarıyla yapılmış bir şey. Dikkat ederseniz H T M L dosyalarıyla yapılmış bir şey. Bakın, filmleri çağırdığımız zaman filmler sayfası burada bir iframe'de açılıyor, öyle değil mi? İframe'de açılıyor ama dikkat ederseniz sağda ve solda kaydırma çubukları var. Yani bu bir web sayfasında arkadaşlar hoş bir şey değil. Hoş bir görünüm oluşturmuyor. Bakın içeride de var zaten kaydırma çubuğu. Burada da kaydırma çubuğu. Bu güzel bir görüntü. Ee, evet. Ee, güzel bir görüntü, imaj vermiyor. Dolayısıyla ben bunu kaldırmak için projelerimizde P H P kullanımı yapacağız. Index yani ana sayfayı P H P ile tasarlayacağız. Ee, bakın burada dikkat ederseniz hakkında'ya tıkladığım zaman hakkında H T M L'yi nerede açıyordu? Ee, orta isimli iframe'de açıyordu. Şimdi yapacağımız tek şey şu olacak arkadaşlar. Hemen ben bunu Dreamweaver'da açıyorum. Sinema isminde tanımlamıştım bu siteyi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, siteleri yönet diyorum. Pardon, siteleri yönet. Sinema. Görebiliyor musunuz? Sinemalar iki bin on altı. Evet, bitti diyerek sinemalar iki bin on altı olarak yaptım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle <clears throat> P H P'nin çalıştırılması için Apache iki Triad, Apache iki Triad diye bir programımız var. O programın kurulu olması gerekiyor. Bakalım Apache iki Triad olarak internetten araştırdığınız zaman bakın Apache iki Triad bir nokta beş nokta dört. Bunu ben size flash'la verebilirim. Bunun kurulumunu yapacaksınız. Ee, kurulumu yaptıktan sonra arkadaşlar C'nin içerisine bakın Apache iki Triad diye bir klasör oluşturuyor. Gördünüz mü? Burada e, sanal bir sunucu, e, P H P sunucusu oluşturacağımız için htdocs klasörünün içerisindeki bir klasörü arkadaşlar internete bağlanıyormuş gibi görüntüleyebileceğiz. Bunu yapmak için öncelikle şunu yapacağım. Bakın sinemaya geleyim. Sinemayı, sinemayı aldım. Evet. Sinema klasörünü sağ tuşla kopyala diyorum. Ve nereye atacağım arkadaşlar? Apache iki Triad'ın içerisindeki htdocs klasörünün içerisine atıyorum. Burada Apache iki Triad kurduktan sonra bu htdocs klasörünün içerisine yapacağımız projeyi yapıştırıyorum. Sinema isminde bir proje. Bakın arkadaşlar, bu bize neyi sağlıyor onu göstereyim. Şimdi localhost ne demektir? Localhost yerel sunucu. Localhost'a tıkladığım zaman karşıma bakın e, size aldığımız web isimleri ve web alanlarında olduğu gibi index of içerisindeki dosyaları görüntülüyor. Sinemaya girdiğimiz zaman arkadaşlar, nerede sinema? Sinemanın içine tıkladığımız zaman bakın bu şekilde karşımıza geliyor. Sanki bir e, web sitesine yüklenmiş gibi internet üzerinden bağlanıyormuşuz gibi localhost'tan bağlanmamızı sağlıyor. Şimdi P H P'yi burada çalıştırmak için yapacağımız şey şu olacak. Öncelikle ben Dreamweaver'da bu Apache iki Triad'ın içerisinde tanımladığım klasörü yeni bir site olarak tanımlıyorum. Yeni site. P H P index olarak ne yapayım arkadaşlar? Oluşturuyorum. Hangi klasörü seçeceğim? Tabii ki C'nin içerisinde Apache iki Triad'ın içerisinde Htdocs klasörünün içerisinde sinema. Evet, seçtim bunu. Seç dedim arkadaşlar. Sinemayı seçtik. Sunucu olarak yeni bir sunucu ekleyeceğim. Arkadaşlar yerel ağ sunucusu. Yani bu kendi bilgisayarımda e, tanımlanmış bir sunucu olacak. Sunucu klasörünü seç diyor buradan. Sunucu klasörü yine aynı şekilde sinemayı seçiyorum. Apache iki Tirad'ın içerisinde, htdocs'un içerisinde sinema. Adresi de bu e, sitenin adresine ulaşırken arkadaşlar localhost localhost slash sinema. Ama şuna dikkat edin. S büyük harfle sinema olarak ne yaptım arkadaşlar? Oluşturdum. Daha sonra gelişmişe tıklayarak buradan hangi komutları kullanacağım? P H P ile birlikte MySQL komutlarını kullanacağım. Tamam diyorum, kaydet diyorum arkadaşlar. Siteyi test ediyorum. Kaydet diyerek tamam diyerek işlemi bitiriyorum. Bakın burada karşıma geldi. Şimdi burada oluşturduğum index P H P. Neredeydi index? Index H T M L. Bu H T M L'yi arkadaşlar yapacağım tek şey şu. Dosyadan farklı kaydet diyorum. Ne olarak kaydedeceğim? Index nokta P H P olarak kaydedeceğim. Index nokta P H P olarak kaydettim. Bakın dikkat ederseniz index P H P olarak karşıma geldi. Şimdi ben buradaki iframe'i sileceğim arkadaşlar. Ben e, P H P kodlarıyla mesela burada ana sayfaya tıkladığım zaman ne geliyor arkadaşlar? Index H T M L nerede geliyor? Parent'ta geliyor. Bu kalacak. Filmlere tıkladığım zaman efendim
Ya yapmadım içinde
index nokta P H P yaptım zaten. E, tamam evet.
Burada
Buraya geldim. Ana sayfaya geliyorum. Ana sayfada bunu arkadaşlar index nokta P H P olarak yazıyorum. Tamam. Daha sonra filmlere geliyorum. Filmlerde ortada açmayacak yine. Ortayı siliyorum. Sildim çünkü iframe'i. Daha sonra arkadaşlar yine index nokta P H P soru işareti s eşittir bir. Bakın index nokta P H P yani index P H P sayfasına gidecek, s eşittir bir isminde bir değişken gönderecek. Yani bu linke tıkladığınızda s isminde değişkeni hangi değerle gönderiyor? Bir değeriyle gönderiyor. Tamam. Bunu aldım. Kopyalıyorum bu komutu. Hakkında'ya tıklayınca arkadaşlar bu aynı şey olacak ama sayfa iki olarak gidecek. Tabi ortada değil yine. Bunu herhangi bir şey yazmıyorum bu şekilde. Ee, iletişime tıkladığım zaman da arkadaşlar yine bu sefer sayfa bu sefer iki değil üç olarak gidecek. Nerede gidecek? Ortayı siliyorum buradan. Bu şekilde oluşturuyorum. Evet. Kaydettim dosyayı. Buradaki iframe'i de sildim. Sildim değil mi? Evet, sildim gitti. Şimdi arkadaşlar ben tıkladığım zaman bakın bu sayfayı çalıştırayım. Index nokta H T M L değil de ne yapacağım? P H P. Enter'a bastım. Bakın iframe yok, dikkat ettiniz mi? Ana sayfaya tıklıyorum. Ana sayfaya gidiyor. Filmlere tıklıyorum. Filmlere tıkladığım zaman dikkat edin. Index nokta P H P'ye neye gidiyor? S eşittir bir değeri gidiyor, öyle değil mi?
Hakkında tıklayınca iki değeri, buraya tıklayınca üç değeri. Şimdi ben buraya bir P H P kodu yazacağım. Diyeceğim ki S eşittir bir ise e, filmler nokta H T M L'yi çağır. S eşittir iki ise hakkında nokta H T M L'yi çağır. S eşittir üç ise iletişim nokta H T M L'yi çağır. Bu da basit. İşte önemli olan yer burası. Şurada herhangi bir şey yazayım arkadaşlar. Hizalamayı burada ne yapıyorum? Bakın dikey olarak hizalamayı üste alıyorum. Tamam. Üste. Bu yazdığım yere geliyorum. Burası arkadaşlar benim P H P kodlarımı yazacağım yer. Hemen siliyorum. Enter'a basıp aşağı iniyorum. Diyorum ki P H P komutlarının çalışması için arkadaşlar bu şekilde olması gerekiyor. Evet, öncelikle diyorum ki if eğer yapısı vardı, hatırlıyor musunuz programlama temellerinde? Diyorum ki dolar işareti alt tire request ile gelen, yani o parametredeki s değişkeni eşit eşit bir ise bir ise neydi? Filmler nokta H T M L'yi çağıracak değil mi? Include filmler nokta H T M L dedik mi? Dedik. Eğer bir değilse else if, bu sefer neyi kontrol ediyorum? Dolar işareti alt tire request ile gelen s eşit eşit iki mi diye kontrol ediyorum. iki ise hakkı mıydı arkadaşlar? Bakalım dosyanın ismi ne? Hakkında mıydı, hakkı mıydı? Göremiyorum. Evet, hak, hakki nokta H T M L. iki ise ne, ne diyorum arkadaşlar? Çağırma, gömme, çağırma komutu include. Include içine çağır, göm anlamına geliyor. Include e, hakki nokta H T M L. Tamam. Eğer değilse else if bu sefer arkadaşlar üç ise ne diyeceğim? Bu sefer üç ise diyorum. Neyi çağıracak? İletişim değil mi? İletisim nokta H T M L dedik mi? Else eğer bir de değil, iki de değil, üç de değilse arkadaşlar diyorum ki şuraya karşıla nokta H T M L'yi çağırayım. Include komutuyla. Yani bir, iki, üç değilse include komutuyla karşıla nokta H T M L dedik mi? Şimdi karşıla nokta H T M L'miz var mı? Yok. Bakalım var mı arkadaşlar? Yok değil mi karşıla H T M L? Yok. Evet, dosyadan yeni diyorum arkadaşlar. Kaydediyorum bunu. Ne olarak kaydedeceğim? Karşıla nokta karşıla nokta H T M L dedik mi? Evet. Kaydet dedim, bunu kaydetti buraya. Şimdi gelelim tasarım arkadaşlar. Sitemize hoş geldiniz.
Evet, bu şekilde bir şey yazdım. Ekleden görüntü diyorum, bir resim ekleyeyim arkadaşlar. Ne olsun? Şu olsun. Herhangi bir resmi ekledim. Evet. Kaydediyorum. Kaydettik. Şu an bu neyi? Karşıda H T M L. Index nokta P H P'ye geliyorum şimdi arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Index nokta P H P'ye geldim. Çalıştırdım index nokta P H P'yi. Enter. Bakın sayfa bir de gitmedi, iki de gitmedi, üç de gitmedi. Ne yaptı arkadaşlar? Karşıda H T M L'yi çağırdı, gömdü. Dikkat ettiniz mi? Şimdi bir gittiği zaman yine ana sayfaya tıkladığımızda da sayfaya bir de, S değişkenine bir değer gitmiyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Karşıda H T M L ortaya geliyor. Buraya geldiğimizde filmlere tıkladığımız zaman bakın dikkat ettiniz mi? S eşittir bir gitti. Adresi görüyorsunuz değil mi? S eşittir bir. Dolayısıyla burada da bir olduğunda neyi çağırıyordu arkadaşlar? Filmler nokta H T M L. Dikkat ediyor musunuz? Sağda sayfadaki şey yok. E, kaydırma çubuğu yok iframe'deki. Bu sadece bu e, mizanpaj nesnesindeki kaydırma çubuğu. Anlaşıldı mı? Bakın hakkındaya tıkladığım zaman iki gittiğinde arkadaşlar bakın kaydırma çubuğumuz yok yine. Dikkat ettiniz değil mi? Daha güzel bir görünüm, daha kullanışlı bir e, tasarım oluşuyor. İletişime tıklıyorum. İletişime tıkladığım zaman da bu şekilde daraltılabilir panel. Yine kaydırma çubuğumuz yok dikkat ederseniz. Ana sayfaya tıkladığımızda da S'ye bir de gitmiyor, iki de gitmiyor, üç de gitmiyor. Dolayısıyla bir de iki de üç de gitmediği zaman hangi komutu işleyecek arkadaşlar? Else. Öyle değil mi? üç ise bu, iki ise bu, bir ise bu. Bunların dışında herhangi bir değerse ya da hiçbir değer yoksa karşıda H T M L'yi çağırıyor. Olay anlaşıldı mı? Evet. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Include komutuyla çağırdığımız için, gömdüğümüz için resimler ve animasyonlar, sayfada kullanılan resimler ve animasyonlar ana site kökünün içerisinde olacak. Kök dizin. Yani ne demek istiyorum burada? Bakın e, dosyalara tıkladığım zaman şu an sinema klasörünün içerisinde. Bakın bütün resimler, videolar hepsi flash animasyonları ne içerisinde arkadaşlar? Sitenin kök dizini. Sitenin kök dizini hangisi? H T Doc'un içerisindeki sinemanın içerisinde. Dolayısıyla resimler başka bir klasörün içerisinde olsaydı çağırdığınızda resimleri görüntülemeyebilirdi. O zaman dolayısıyla ne yapacaksınız? Siz, e, resimlerin adreslerini değiştireceksiniz. Benim size tavsiyem yaptığınız animasyonlar olsun, kullandığınız filmler olsun, kullandığınız resimler olsun hepsini arkadaşlar index P H P'yi oluşturuyorsanız aynı klasörde olsun. Tamam? Anlaşılır bir isim verin yalnız. Var mı sorumuz? Yok. Şimdi Apache iki Triad'ın kurulumunu yapalım mı beraber? Gerek var mı? Arkadaşlar sadece ileri ileri diyorsunuz, normal kurulum yapıyorsunuz. Sizden bir şifre istiyor. Bu şifreyi istediğinde siz bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir olarak tanımlayın. Evde de aynı şekilde yapın. Çünkü burada veri tabanını kullanırken, ki bu sene kullanmayacağız, seneye kullanacağız bunu. Veri tabanı kullanırken bu şifreyi bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir olarak gireceğiz videolarda. Evde sıkıntı yaşamamak için evde kurduğunuzda da şifreyi bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen bir olarak tanımlayın ve işlemi bitirin. Index P H P'nin kullanımı bu. Dikkat ederseniz yaptığımız tasarımdan bir şey değiştirdik mi? Sadece iframe'i sildik. Linkleri değiştirdik ve P H P koduyla dedik ki S eşittir bir ise şu, S eşittir iki ise şu, S eşittir üç ise şu, S hiçbir şey değilse şu gibisinden. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı ve hoş kalın.